Survivor iki bin yirmi beşin yirmi yedi Nisan tanıtımı izleyicilere sezonun genel atmosferi hakkında önemli ipuçları veriyor. Bu görüntülerden yola çıkarak yirmi sekiz Mart bölümünde yaşanacakları tahmin etmek mümkün. Öncelikle yarışmacılar arasında tansiyonun iyice artacağı bir dönem başlıyor. Özellikle All Star ve Gönüllüler takımları arasındaki rekabet her zamankinden daha sert bir hal alacak gibi duruyor. yirmi sekiz Mart günü yapılacak dokunulmazlık oyunu haftanın en kritik mücadelelerinden biri olacak. Tanıtımdaki hızlı görüntülerde parkurda yaşanan düşmeler, sert mücadeleler ve son ana kadar devam eden kafa kafaya yarışlar göze çarpıyor. Bu da yarışmacılar arasında hem fiziksel hem de psikolojik yıpranmaların yaşanacağı anlamına geliyor. Ayrıca bireysel performansı düşük olan bazı yarışmacılar takım arkadaşları tarafından eleştiri yağmuruna tutulabilir. Özellikle takımlar içindeki gruplaşmaların belirginleşmesi, eleme konseyinde beklenmedik isimlerin potaya girmesine neden olabilir. Tanıtımda öne çıkan yüz ifadeleri ve kısa diyaloglar büyük bir kavganın ya da çok ciddi bir tartışmanın habercisi gibi duruyor. Acun Ilıcalı'nın ada konseyinde yaptığı vurgulu konuşmalar ise büyük bir sürprizin ya da kural değişikliğinin yaşanabileceği sinyalini veriyor. yirmi sekiz Mart akşamı hem fiziksel hem de duygusal anlamda çok yoğun geçecek ve yarışmacıların kaderini değiştirecek kritik bir dönemeç olacak gibi görünüyor.